Konu sözcükte anlam özellikleri, sayfa no 3, test no 1, soru no 1. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamda kullanılmıştır? Bu tür sorularda altı çizili sözcüğü tek başına değerlendirmiyoruz, içinde bulunduğu cümleye göre bakıyoruz. Buna göre cümleleri değerlendirdiğimizde A. Sadece kendi deneyimlerini yazan romancı çabuk tükenir. Tükenme sözcüğünün altı çizilmiş. Burada tükenmek mecaz anlamda kullanılmış. B seçeneği kültürel değerlere yaslanan yapıtlar daha kalıcı olur. Yaslanmak sözcüğünün altı çizilmiş. Burada da bir mecaz anlam görüyoruz. Gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış sözcük. C. Topluma sırtını dönen nice sanatçı tarih sahnesinden silinip gitmiştir. Silinmek mecaz anlamda kullanılmıştır. D'ye bakıyoruz. Son uygulamaların ne gibi sonuçlar doğuracağını kimse bilemez. Doğurmak sözcüğü yine sözcüğün gerçek anlamından, zihnimizde uyandırdığı ilk anlamdan tamamen uzakta kullanılmıştır. E seçeneğine baktığımızda müdür güne öğrencilerin yazdığı dilekçeleri okuyarak başlıyor. Okumak sözcüğünün altı çizilmiş. Sözcük gerçek anlamıyla aklımıza ilk anlamıyla gelen anlamıyla kullanıldığı için sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.